Günaydın, yeni bir videodan herkese merhabalar. Şu anda Antalya'da yazlıktayız. Birazdan Isparta'ya doğru yola çıkacağız. Saat sabah 8.30 civarı. Isparta'ya gidiyoruz bugün günübirlik çünkü dayım ve eşi orada, Kezban abla. Normalde onlar da Antalya'da oturuyorlar. İkisi de öğretmenler. Yaz tatilinde eşi, yani Kezban abla Ispartalı olduğu için ve orası daha serin olduğu için oraya gittiler. Biz de hem onları görelim hem işte Isparta'ya gitmiş olalım diye. Bugün böyle günübirlik teyzem Halil, ben, Berk, dördümüz oraya gidiyoruz. Ayrı bir video çekmek istedim. Hem onlarla anı kalsın bize diye. Şimdi hemen yola çıkıyoruz daha fazla hava ısınmadan. Şöyle beyaz bir elbisem vardı. Onu giydim. Balayına giderken almıştım bunu. Geçen seneden beri giymiyordum. Umarım sıcak olmaz. Hazırlandım. Şarj aletlerimi falan da aldım yanıma lazım olur diye. Şimdi yola çıkıyoruz bakalım. Evet, şu an Isparta'ya 100 kilometre kadar bir yolumuz kaldı. Ben daha önce hiç gitmedim. Siz gittiniz hepiniz. <laughs>
Evet.
Berk sen gittin mi?
Evet.
Şimdi barajı geçtikten sonra Gölbaşı Restoran diye bir yerde durduk yol kenarında. Burada işte gözleme varmış, köy kahvaltısı varmış.
Bir şey olmaz esnerim ya.
Giderken kahvaltımızı yapalım dedik. Gözleme yiyeceğiz burada. Şöyle baraj manzaralı, muhtemelen içeri girince de çekeceğim. Burada şu şekilde güveçler de satılıyor. Bir sürü hem de.
Çanak çömlek patladı.
Berk sen ne söyledin?
Aa, anne bir dakika ben. Hayır bir dakika.
He.
Meyve suyu yazma bir dakika.
He, meyve suyu yazdım.
Yazmadım.
Sucuklu kaşarlı mı sadece şeyli mi kaşarlı mı?
Sucuklu kaşarlı.
Tamam, karışık tost. Bir tane de şeftali meyve suyu. Olur mu be?
Hayır, kutu meyve suyu işte.
Çayınızı beraber mi getirin?
Tamam. Var ya bu tost hayatımda yediğim en güzel tost.
Güzel yer deyince öyle gelir. Şimdi biz de gözleme söyledik.
Güzelcik de yolda.
Halil'le ben patatesli söyledik. Teyzem de ıspanaklı peynirli. Gözlemeler çok lezzetliydi. Burayı çok beğendik. Biz böyle serin serin de esince daha keyifli oldu tabii. Şimdi şöyle aşağıya doğru ineceğiz. Barajın kenarına. Biraz da orada fotoğraf çekerim.
Baksana kuş yuvalarına.
Evet, çok güzel. Ay çok tatlı onlar. Şu ses tam yaz ya.
Evet.
Şöyle dur sessiz. Lavantaların kokusu geliyor şu anda. Ben Isparta'ya gelince böyle Kuyucak köyüne çok gitmek istiyordum ama bu mevsimde son durumu nasıl lavantaların hiç bilmiyorum.
Oo.
Renkler o kadar güzeldi ki harika fotoğraflar çekindik. Şimdi yola devam.
Berk'le şimdi oyun oynuyorduk. İçindeki Haribo'ların neli olduğunu konuşuyorduk. Turuncu portakallı, beyaz olan ananaslı falan bunları bulduk.
Gösterseniz arabaları. <laughs>
Sonra dedim ki yeşilli neyli acaba Berk dedim. Kanalizasyon sulu mu acaba dedim.
Nereden aklına geldi?
Haritada olmuyor.
Şimdi Berk'le Halil arkada Haribo yerken oyun oynuyorlar. Halil gözünü kapatıyor ve tadını bilmeye çalışıyormuş. Ver ona.
Gözlerini kapat.
Ananas.
Hayır.
Yanlış.
Abi.
Göster kameraya. Tamam.
Ama bunu bildik ya.
Elmalı.
Ben ne bildim.
Bildi. Şu anda Isparta'ya geldik. Yol kenarlarında böyle kiraz satıyorlar. Her yerde. Biraz önce bayağı bir geçtik. Tam çekemedim onları. Girişte bir gül heykeli vardı. Onu çektik ama hiç güle benzemiyordu.
Ha, şurası etnografya müzesiymiş.
Kameranın kılıfı var.
<laughs> Yakalandın.
Geldiniz ki. Hoş geldiniz.
Serin serin otur.
Nasıl serin
Çok güzel ya sokaklar, çok beğendim ben. Hiç böyle beklemiyordum yani, kafamdaki <laughs> Isparta bu değildi.
Köy mü?
Hayır canım. Değil de böyle daha, hayır hayır yüksek bina yok yani, böyle küçük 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 binalar çok güzel.
Filmi çekip diye. Ha tabii tabii.
Ben de söylemiyorum.
Hoş geldiniz Antalyalılar.
Hoş bulduk.
Serinliğe bak, üzerine hırkayla duruyor.
Evet, ne güzel.
Gel de elini bir yıkayalım.
Oo, nasılsın?
Allah. Isparta Gül.
<laughs> Evet. Isparta'ya geldiniz belli olsun.
Bak güzelmiş ha.
Gül bakalım.
Hiç öbür kolonyalar gibi değil.
Evet, güzel. Dayımlarda biraz oturduk. Şimdi Eğirdir'e gidiyoruz. 20 kilometreden az bir yolumuz kaldı. Dayımın arabasına şöyle ağaçtan biraz reçine akmış. Camları fena haldeydi. Durduk petrolde. Şimdi Halil de arabayı yıkıyor. Bakalım, çok merak ediyorum o tarafları. Gölün kenarı çok güzeldir eminim.
Şimdi şu sağ tarafta komando birliği var. Bak arkada yazı göreceğim dağda.
Aa, evet.
Güçlüyüz, cesuruz, hazırız diye. O biraz uzaklaşınca daha güzel gözüküyor.
Evet evet. Çok güzel. Ada süper görünüyor ya.
Böyle kaç renk baksana, evet.
Evet.
Şu ada. Şuradan. Neydi? Yedi renkli.
Yedi renkli göl de diyorlar buraya.
Ha, yedi renkli göl.
Şu sağdaki yer ada. O aslında ayrıkmış,
Hı.
Deniz bak.
doldurmuşlar, bir yol yapılmış.
Hmm.
Yeri yer bak.
Yine de hala ada diyoruz. İşte orası sit alanı. Gideceğiz şimdi oraya da. Şu gördüğün şu yerleşim yeri plaj mahallesi deniyor. Oradan göle de giriliyor. Altınkum plajı diye bir yer var.
Hı hı.
Gerçekten kumu çok güzel plajın.
Aa, bildiğin deniz kenarı gibi şey yapıyorlar.
Evet.
Denize çok benziyor baksanıza.
Böyle tesisi var.
Evet.
Çadır kampingi falan var. Bungalov kamp yeri var.
Evet. Göl kenarı okul.
Şu yerleşim yerine böyle araçlarla çıkılmıyor. Dar, minik yürüyüş yollarıyla sokakların arasında.
Eğirdir turumuz başlıyor şu anda. Arabayı park ettik. Gölün kenarındayız. Deniz gibi. O kadar güzel ki hiç beklemiyordum. <laughs> Isparta'yı böyle hayal etmemiştim. Çok çok güzelmiş. Şurada göl kenarında bir sürü pansiyon varmış.
İşte burada
Çınar ağacı at kestanesi o değil mi?
<laughs>
evet, çınarın tohumu
Hmm.
Evet.
galiba.
Sen esas şuradaki meyve ağaçlarına bak Fatih Bey.
Evet, bir sürü.
Her türlü
Kayısı mı?
Kayısı mı? Evet.
kayısı var, şeftali var.
İyi de.
Bak şurada. Çok çeşit meyve var. Bir sürü.
Gölün kenarına indik. Bir sürü ördek var.
Kars'ta kaz, Isparta'da ördek.
Göle bayıldım ben ya. Eğirdir Gölü Türkiye'nin 4. büyük gölü. İlki Van, ikincisi Kars, üçüncüsü Beyşehir. Kıyıdaki şu eski kayıklar bana çok otantik geldi görüntüsü. Şöyle sahil şeridinden ilerliyoruz. Hatmi değil mi aslında, uzun uzun dün gece de gördük ya yazlıkta.
Hatmi mi? Dün gece de vardı evet. Ama bundaki kırmızı renk çok güzel.
Bak Halil orada Alp'le birlikte.
Evet, bunlar çok güzelmiş ya.
Baksana çok güzel.
Evet.
Tohumlarından alalım bari varsa.
Ezgi meyve koparabilirsin ya.
Bayıldım. <laughs>
Erik olmuş boyu.
Erik mi bu?
Evet. Halil bize bir dal yakalarsa
Şu gözlükle çantayı vereyim de. Bir tane yakalayayım.
aslan damat. Güzele benziyor. Bak kilise şu.
Ne ya?
Evet.
Tamam yeter herhalde herkese birer tane.
Evet.
7 okey mi?
Tamam.
2, 4, 6.
Evet evet. Tamam. <laughs> Bunlar daha çok kızarmış. Değil mi? Üsttekiler nasıl kırmızı bak.
Bu daha güzel.
Hı hı.
Kesinlikle yemelisin.
Hı
Bu çok daha güzel.
hı. Tepedekiler kıpkırmızı olmuş.
Berk al.
Ben değil şurası.
<laughs> Tamam işte anlat diye çektim.
Ha ben bilmiyorum ne bileyim.
Abi kolay gelsin.
Neymiş Halil?
Restore ediliyor.
Şöyle serin ya. Güzel.
Ön tarafını da.
İçeride restore çalışması varmış. O yüzden şöyle dıştan çekeyim. Kiliseden şöyle bir yokuş iniyorsunuz ve yine göle doğru geliyorsunuz. Şöyle hatıra fotoğrafı çeken bir makine var. Gölün kenarında. Bir foto 5 TL'ymiş, iki foto 10 TL. Genelde bozuk oluyor böyle makineler ama. Değil mi? Parayı veriyorsun, çekinemiyorsun bile.
Ne diyor? Tamam kredi 10 TL. Doğru.
10 saniye içinde fotoğraf
10 saniye.
Aynen.
Aşkım gel.
Şimdi oradan bakarken.
Hiçbir şey görmüyorum da.
Hadi dön dön.
Evet, gelin
Çekti mi acaba?
Bir dakika duralım, <laughs> garanti olsun.
Gel.
Aha.
Aa, çıkmış valla.
Oo süper.
Bakayım.
Vallahi süper.
Ay çok güzel.
Eğirdir hatırası.
İkincisi şöyle geldi.
Süper. <laughs> Güneşten görünmüyor ekran.
Tamam.
Yok, o da aynı.
Aynen aynen.
Aynısı aynısı. Bunun biri size.
Olsun, süper. Aynen, biri sizde kalsın.
Birinde.
<laughs> Şu göle sıfır evleri o kadar beğendik ki. Gerçekten. Tam olarak şöyle uyanınca gölü görmek insanın ömrünü uzatır sanırım burada. Çok rüzgar var, sesim duyulmuyor olabilir. Bakar mısınız şuna? Dış kapısı ve direkt buraya bakıyor.
Doğaya ne kadar
Şimdi de dut ağacı bulduk.
İnsanlar bizi linçlemesin.
Beyaz dut. Hı?
İnsanlar bizi linçlemesin.
Ama neden yol kenarında bunlar? <laughs>
Yok yok, kimse bir şey demez.
Evet, görüyorum ileride. Çok güzel ahşap.
Buranın çınarları meşhurdur.
At ağzını, aç ağzını.
Çınaraltı. <laughs> Kocaman. Çok güzel ev. Evet. Ay bayıldım buraya. <laughs> Şöyle daptar bir sokaktayız şu anda. Her yerimiz eski binalar. Çok beğendim. Hem yeşillik hem ahşap hem taş, hepsi bir arada. Sen de beğendin mi? Ben Eğirdir'e bayıldım şu anda.
Ben de çok beğendim.
Yani çok güzelmiş ya. Hem bir tarihi yapısı var, hem doğal olarak da çok güzel doğal güzellikleri var.
Evet.
Evet, Eğirdir Kalesi'nin altındayız ama girişler kapanmış. O yüzden böyle dışarıdan çekiyoruz. Eğirdir Kalesi arkamızda kaldı. Şimdi çarşısını dolaşmaya doğru gidiyoruz. Kaleye girilmiyordu. O yüzden birazcık sadece dışarıdan çektik. Taş medrese de deniyormuş. İçi şu anda çarşı olmuş böyle.
Dokumalıların tezgahları.
Evet.
Çantalar.
Heybe.
Seyir terasına geldik. Şimdi Eğirdir'i yukarıdan göreceğiz.
Ay şurası ne kadar güzel.
Ay, burada çalışmak isterdim.
Evet.
Anadolu Lisesi.
Berrak, Eğirdir öğretmen evi bak.
Bilim ve Sanat Merkezi'ymiş aynı
Ha evet evet evet.
Aa, öğretmen evine baksana.
zamanda.
Evet.
Evet.
Aa, öğretmen evi süper.
Plaj.
Göl kenarı öğretmen evi.
Yani durup inebilirdik plaja da.
Yok yok.
Yok yok. Şimdi Yıldırım şekerlemeye geldik. Burası çok güzelmiş. Dayım öyle söyledi. Ve güllü her şey var burada.
Bakalım. Bakacak mısın sen?
Bakacağım.
Çok güzel.
Gül yaprakları var üstünde lokumun.
Harbiden o yapraklar bile çok güzel ya.
Çekeyim dur.
Dur bir tane daha atayım ağzıma. Magnet alacağım bak.
Magnet mi? Alalım magnet.
Çok güzel.
Çok güzelmiş.
Bak lavantalısı var, güllüsü var.
Gül alalım bence.
Yaş pasta ve kurabiye hamuruna katılabilir. Türk kahvesi, bitki çayı ve içeceklerin içerisinde doğal gül aroması verici olarak kullanılabilir. Gül tozu.
Gül tozuymuş. Ay çok ilginç. Pudinge falan da diyor.
Evet.
Pembe yapar mı acaba? Gül sirkesi de varmış. Lavanta sirkesi de. Sirke normalde kötü kokar. Acaba gül güzel mi kokuyor?
Öyle, öyledir herhalde.
<laughs> Lavanta aromalı gazoz var. Davras. Ay o şeyi tahmin edebiliyorum yalnız tadı. Çok iyi değildir bence, değil mi?
Evet, lavanta.
Lavanta aromasını.
Gül yapraklı pişmaniye.
Allah Allah. <laughs> Çok iyi. Güzel midir acaba?
Bilmiyorum.
Yapraklar var ama içinde.
Tabii gül yaprakları var.
Biraz alışveriş yaptık. Şimdi yemek yemeye geldik. Dayımlar burayı çok seviyorlarmış. Ferah Kebap tam böyle merkezde yer alıyor. Şimdi oraya geçiyoruz. Her yerde güller var. Ve gül heykelleri. Kabune neydi?
Pilav, etli pilav.
He. İlk defa duyuyorum kabuneyi. Siz onu mu yiyorsunuz gelince?
Vallahi biz köfte yiyoruz. Şiş köfte, Burdur şişle aynı. Yani sadece et.
Lezzetli.
Peynirle pidenin arasına şiş köfteyi dürüp yiyoruz, anladın mı?
Evet, kabune pilavı geldi. Isparta'da düğünlerde mi yapılıyor?
Evet, Isparta'da düğünlerde
Ayın 13'ünde gelseydiniz düğüne gideceğiz yemeğe.
Hadi ya.
Evet. Kabune pilavı yiyeceğiz.
Ekstra böyle tereyağı falan da dökülüyormuş.
İçeceğim çek.
Aa evet, bu da şey, üzüm hoşafı mı?
Niye inmiyor? Neymiş?
Evet, üzüm hoşafı.
Güncelleme mi gerekiyormuş?
Bu tarçınlı karanfili. Ben bunu evde Tutturamadım biliyor musun?
Valla.
Basit bir şey gibi gözüküyor ama değil.
Şey kabı çok değişik. Nasıl?
Çok güzel.
Beni de
Ben
Tatlı üzüm hoşafı.
çeksene. Çok tatlı ama güzel.
Evet.
Tarçın karanfil çok güzel.
Tarçınlı karanfilli.
Halil kabune pilavı deniyor.
Çok güzel.
Yemeklerimiz de geldi. Ben daha pilavın tadına bakamadım.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ben şöyle soğanlı kaşarlı şiş köfte söyledim.
Afiyet olsun.
Halil de sadesini söyledi. Kabune pilavını deneyeceğim şimdi. Çok güzel.
Buranın özel arası tahin helvalı, hem arası hem üstü kaymaklı kadayıf. Arada tahin helvası.
Evet, çok kadayıf.
Bu Isparta'ya mı özel, bu mekana mı özel?
Bu mekanın başka yerde yok.
Mekana. Anladım, anladım.
Biraz bombadır yalnız.
Evet.
Yakar yani.
Çok da doyduk, nasıl yiyeceğiz bakalım.
Kaymağından da al.
Teşekkürler. Yemek o kadar güzeldi ki şu anda hepimizin üstüne bir ağırlık çöktü. Ama Isparta'ya gelirseniz mutlaka gidin oraya yani. Ferah Kebap. Çok beğendik, çok lezzetliydi. Üstüne böyle bir de tatlı yedik. Ortaya söyledik, hep beraber yedik. Böyle şu anda herkes bir uyku moduna geçti resmen. Dayıma da Kezban ablaya da buradan tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Çok güzel ağırladılar bizi bugün Isparta'da. Çok güzel bir gün geçirdik. Saat şu anda 8 oldu. Güneş batmak üzere. Biz de artık akşam yola çıkacağız. Günübirlik gelmiştik. Tekrar yazlığa döneceğiz. Şu anda son olarak şöyle bir Isparta yazısı falan vardı. Bir üzüm heykeli vardı. Onun yanına doğru yürüyoruz. Oraları da çekmek istedim.
Çok yorgunum. Yemeği yedikten sonra ağırlık çöktü.
Çok güzel bir gündü ama.
Güzeldi güzeldi. Dolu dolu geçti.
Eğirdir muhteşemdi. Isparta'nın içinde beğendim ben. Firdevs Bey Bedesten Kapalı Çarşısı varmış burada. Ben Isparta'da bu kadar tarihi binalar olduğunu hiç bilmiyordum.
Isparta Öğretmen Evi de buradaymış. Bayağı merkezi bir konumda.
Siz burada kalacak mısınız?
Biz kalıyoruz. Sen gidiyor musun? Sen mi süreceksin arabayı?
Canım benim.
Kalacağız mecbur, yapacak bir şey yok.
Şey yok.
Sen kalmıyor musun? Biz oyun oynayacağız akşam dayınla. Bilgisayar oynayacağız. TFT oynayacağız.
Evet.
Sen kalmayacaksın mı?
Gelin ha.
Ya yapma ya. Kıyamadım.
Yalan dönersiniz.
Siz de yanınıza gelin.
Tabii iyi oldu.
Vallahi şaka yaptık, geliyoruz.
Bayağı sevindim.
Biz teşekkür ederiz. İyi oldu valla.
Güzeldi.
Berk'cim canım.
Yine bekleriz her zaman.
Berk'cim canım canım.
Teşekkür ederiz. Ne demek? Teşekkür ederiz.
Yok canım, sen sağ olun.
İnşallah
Hadi abi, her şey için teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Abla her şey için teşekkürler.
Yine gelin. Güle güle. Selamlar herkese.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
İyi yolculuklar.
Kendinize iyi bakın.
Siz de canım.
<laughs>
Güle güle.
Evet, şimdi dönüş yolundayız. Saat tam 9 oldu. Yine bir iki saatlik yolumuz var Antalya'ya kadar. Çok güzel bir gündü. Siz de beğendiniz mi? Siz zaten gelmiştiniz ama Eğirdir'i gezmedik.
Başı birazcık çok kötüydü ama sonra iyileşti.
Sıcakta biraz yürüdük ilk gittiğimizde Eğirdir'de. Ama manzaralar harikaydı.
Güzel.
Evet, çok güzel bir gün geçirdik.
Hava da çok güzel.
Tekrardan teşekkür ediyoruz buradan. Dayıma da Kezban ablaya da çok öpüyoruz. Videoyu da burada kapatayım. Böyle tek günlük bir Isparta videosu çekmek istedik. Bize de güzel bir hatıra kaldı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.